And now, lining up for Fenerbahce, number 4.
Sizlere eşsiz bir derbi aktaracağımız bu güzel günde yayınımıza hoş geldiniz. Türkiye'nin en büyük derbilerinden biri. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu 90 dakika boyunca Türkiye'nin dört bir yanında nefesler tutulacak. Eşine az rastlanır bir atmosfer var. Herkes heyecanla ilk düdüğü bekliyor. Galatasaray-Fenerbahçe maçı. Bundan önemli çok az şey var. Messi! Büyük tehlike. Foden. Yakında arkadaşı var. Caicedo. Top ağlarda.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık. Topu ayağının altına alıp ilk doğru adımı attığında şutun aşağıdan geleceğini tahmin etmiştim. Doğru çıktı.
Galatasaray karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Büyük şans. Top ağlarda. 2 oldu. Daha yeni başladık.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
The goal scorer for Galatasaray after 8 minutes is number 11, Lionel Messi.
Galatasaray farkı 2'ye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Dzeko! Ve gol! Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar. Fenerbahçe maça dönmek için büyük bir adım attı.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Alexander Arnold kaleye yaklaşıyor. Bitirebilir mi? Çok güzel bir gol. Bekliyorduk, istiyorduk. Bu maçı imzasını atması olmazdı.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Fark 2 oldu.
Evet, şimdi işler değişti. En azından atmosferin değiştiği kesin.
Tadic serbest vuruş kullanacak.
Hakemin dikkatini üzerine çekti. Artık çok dikkatli olması gerekiyor.
Evet, şansının sınırlarını zorluyor. Bir hataya daha düşerse başı belaya girecek.
Geçmeyi başarıyor. Kurtulmayı başardı. Güzel bir boşluk yakaladı. Güzel pas diyemiyorum. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Heung-min Son tek başına ilerlemeyi başarıyor. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Heung-min Son ilerlemeyi başardı. Ve şut geldi. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Galatasaray farkı 3'e çıkardı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Son vuruş. Heung-min Son. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Fred.
Savunma planları inanılmaz azimli. Temaslı ve fiziksel bir mücadele sergiliyorlar.
Messi. İşte şu. Sert bir vuruş. Ve top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana.
The goal scorer for Galatasaray after 31 minutes is number 4, Ruud Gullit.
Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Büyük şans. Fred. Gullit. Gullit ortadan hızla ilerliyor. Sorunsuz uzaklaştırdı. Heung-min Son şut deniyor.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Gullit fırsata dönüşebilir. Messi nihayetinde istediğini alamadı ama kolay da pes etmedi.
Ben arkaya koşma fırsatını değerlendirmesini mantıklı buldum. Vazgeçmeyeceğinden de eminim.
1-1 geçti. Osayi Samuel. Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Evet, şartları düşününce plan çok da kötü değildi ama savunma hazırda bekliyordu.
There will be 3 minutes added time.
Geçmeyi başardı. Heung-min Son. 6. golü bulmak üzereydi.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Çağlar Söyüncü. Aman kötü yakalandılar. Pas isabetsiz. Messi. Messi. Topu ağlarla buluşturuyor. Bu takımıyla 20. golüydü.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
The goal scorer for Galatasaray, number 11.
Ve ilk devre tamamlandı. İlk yarıda öndeki takım neredeyse tek kale oynuyor. Canları ne isterse yapıyorlar.
Everyone, please welcome our players to the field.
Galatasaray ayakları yere basan, özgüvenli ve oyuna hakim bir takım görünümünde. İkinci yarıda da bu üstünlüğü kaybedeceklerini pek sanmıyorum.
Adeta zamanı 90 dakikalığına durduran, nefes kesen bir ezeli rekabet. Şu ana kadar hakemlere çok iş düştü. Gullit! İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon. Gullit ceza sahası içinde boy gösteriyor.
Evet Gökhan, havadan gelen toplarda canla başla savaştığını biliyoruz.
Ani bir kontratak şansı. İlerlemeye devam ediyor. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Caicedo. Gullit. Vites yükseltiyor. Güzel bir vurdu gönderdi. Ve top dışarı çıkıyor.
Ah be, ne fırsat ama, ne fırsat ama.
Fred. Valverde ön sezilerini devreye sokuyor. Ve top kaleciye dönüyor. Akanji. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Heung-min Son. Messi şimdiden 2 gol adını yazdırdı. Kaleyi gördü. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Fred.
The attendance for this match was 71,898.
Gullit. Pas geliyor. Savunmadan başarılı bir performans. Müdahale gelmeseydi işlerin nereye gideceği hiç belli olmaz.
Kendine güveni yüksek bir isim. Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Fenerbahçe kontratak yapabilir. Hemen müdahale etti. Caicedo. Caicedo ileri hücum ediyor. Messi ilerleyecek bir yol buldu. Kaleyle karşı karşıya. Evet, şut şansı. Ve direğin yanından dışarıda.
Muhteşem bir koşu. Enerjisini göstermiş oldu.
Szymański ilerlemenin yolunu buldu. Olmadı. Topu kaptırıyor. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma.
Messi
Bir anlığına farkındalığını yitirip alt gözlüğü takmış gibi.
bitirebilir. Ve top dışarıda.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Fred.
Hem azimli hem de etki açısından mükemmel bir performans.
Dzeko ilerliyor. Osayi Samuel ve top dışarıda. Fenerbahçe ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Substitution for Fenerbahce, number 21, number 53. Coming on the field, number 7, number 8.
Başarılı hakimiyet. Heung-min Son. Messi yola devam ediyor. Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Güzel oynadı ama nihayetinde ne zaman destek araması gerektiğini bilemedi.
Ve topu kaptırdı. Messi, Heung-min Son. Daha iyi paslar gördük. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar. Artık onu markaja aldılar.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Sağ kanatta güzel performans.
Ve enfes bir müdahale. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Rakibini geçmeyi başardı. İlerlemenin yolunu buldu. Şut çekiyor. Top ağlarda. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Toplu bir hareket başladı.
The goal scorer for Galatasaray after 89 minutes is number 25, Akanji.
Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız.
Substitution for Fenerbahce, number 97, San Maximin.
Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Coming on to replace him is number 18, Kostic.
Enfes bir savunma izliyoruz.
There will be 3 minutes added time.
Güçlü ve etkili. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Kontratak fırsatı. Dördüncü hakem en az 3 dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Mert Hakan Yandaş. Buraya kadar maç bitti. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı. Messi maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii. Son düdük geldi. En etkileyici an senin için hangisi diye sorsam?
Galatasaray bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi. Böyle önemli bir maçta canlarını dişlerine takıp oynadılar. Karakter ortaya koydular ve hiç vazgeçmediler. Bence oldukça hak edilmiş bir sonuçtu.
This is a hard one to take, but we'll be back stronger, won't we?
Bir yayının daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Ben de teşekkür ederim.
Sizlere eşsiz bir derbi aktaracağımız bu güzel günde yayınımıza hoş geldiniz. Türkiye'nin en büyük derbilerinden biri. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu 90 dakika boyunca Türkiye'nin dört bir yanında nefesler tutulacak. Eşine az rastlanır bir atmosfer var. Herkes heyecanla ilk düdüğü bekliyor. Galatasaray-Fenerbahçe maçı. Bundan önemli çok az şey var. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Topu rakibe verdi. Geri yolladı. Harika oynadı. Şut çekiyor. Top out'a çıkıyor. Skriniar. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Osimhen yola devam ediyor. Kaleyle karşı karşıya. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Lemina kaleye yaklaşıyor. Enfes şuta çeviriyor. Çabasının karşılığını aldı.
Resmen şov yapıyor. Müthiş bir performans.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Fenerbahçe için güzel bir karşı atak şansı. Müthiş fırsat. Gol!
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
The goal scorer for Galatasaray after 11 minutes is number 45, Osimhen.
Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar. Galatasaray öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti. Neler yaşanacağını izlemek çok ilginç olacak.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Maçta 1-0'lık skor var. Lemina. Lemina. Fred. Sola doğru bir top.
Fenerbahçe geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
Savunmadan başarılı bir performans. Müdahale gelmeseydi işlerin nereye gideceği hiç belli olmaz.
Evet, şartları düşününce plan çok da kötü değildi ama savunma hazırda bekliyordu.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Lemina umut vadeden bir koşu. Şut deniyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Galatasaray kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
The goal scorer for Galatasaray after 23 minutes is number 20.